Bu ne demek yani? İhaleye Çınar'ın şirkete girdiğine göre babamı da Çınarlar mı tehdit etti?
Orasını Allah bilir kızım. Ama bu durumda da öyle görünüyor.
Babamın katili kocam mı yani? Bu nasıl olur? Aşkımız, evliliğimiz, hepsi bir oyun mu? Çınar bana bunu yapabilir mi? Ben...
Lale! Lale kızım! Lale! Suna! Suna! Lale yavrum kendine gel.
Timingin müthiş yani Valide Sultan. Masajın ortasında arayıp hemen gel dedin ya. O ne orada öyle?
Bilmiyorum ama galiba içinde bir şeyler buldu Lale. Odadan koşarak çıktı.
Ne vardı ki içinde?
Bilmiyorum. Aklımdan geçenler hiç hoşuma gitmiyor Ekrem. Kemal'in öldüğü gece masada bazı fotoğraflar ve tehdit mektubu vardı. Ben onun ölümünden sonra onları çok aradım ama bulamamıştım.
Kasadan bunlar mı çıktı sence?
Eğer onları Lale bulduysa Lale ile kopma noktasına geliriz Ekrem.
Yavrum, güzel kızım. Bir kokla da kendine gel. Hadi canım.
Cevap vermiyor.
Ha Şermin, annemi gördün mü?
Odasındaydı Yeşim Hanım.
Öyle mi? Hı hı, tamam sağ ol. Zümrüt Hanım. Hadi yemek hazırmış. Gestapolar bizi bekliyor.
Zümrüt Hanım. Ben Osman Kasnak. Holding'ten.
Osman amca ben Yeşim.
Ah, Yeşim, yavrum. Ablam bayıldı. Hamile olunca da ben de panikledim. Hemen gelseniz iyi olur.
Bayıldı mı? Neredesiniz, şirkette mi?
Yok yavrum, bizim evdeyiz.
Tamam sağ ol Osman amca.
Hadi.
Aa, siz daha oturmadınız mı yemeğe? Ben de geç kaldım diye telaşlandım.
Gelin hanımın teşrif etmesini bekliyoruz. Hadi taş kıranlardan geçtim ama artık Lale bir ılgaz. Farkındaysa tabii.
Anne Lale yorgun. Elini yüzünü yıkayıp gelecek. He yok, siz beklemek istemiyorsanız buyurun oturun başlayın. Afiyet olsun.
Aman oğlum yapma gözünü seveyim. Bu zaman zarfında kırklanıp gusül abdest bile alınır. Nereye gitti şimdi bu?
Şermin Lale odasında mı?
Bilmiyorum efendim.
Tamam sağ ol. İyi akşamlar Yeşim.
İyi akşamlar Çınar.
Lale'yi gördün mü?
Görmedim.
Lale.
Lale. İyi misin kızım?
Kendine geliyor galiba. Lale.
Ne oldu bana?
Bayıldın yavrum.
Merak etme ama Osman tutmuş seni.
Hadi, hadi toparla biraz kendini. Yavaş.
Gel bakalım. Yavaş.
Kızım, kendini daha iyi hissedeceksen hastaneye götüreyim seni. Ha?
Gerek yok.
Lale. Ha Zümrüt Hanım, Lale'yi gördünüz mü?
Görmedim. Biz bütün gün çalışma odasında toplantı halindeydik.
Evet, üzerinden geçmemiz gereken dosyalar vardı da.
Allah Allah. Eve gelince yanına çıktım, yemeğe ineceğiz dedim. Şimdi Lale ortada yok. Kimse de nerede olduğunu bilmiyor.
Hayatım dışarı kadar çıkmıştır. Gelir, merak etme.
Bu saatte. Neyse ben bir telefondan arayayım şunu.
En değerli varlığım babamdı benim Osman amca. En yakın sandıklarım kocam, annem, babamı ölüme itmişler. Sebebi olmuşlar.
Kızım, dur bakalım. Bilmediğimiz başka şeyler vardır belki.
<laughs> Belkisi yok Osman amca. Kocam, çocuğumun babası. Benimle oyun oynamış işte. Yaşadıklarım yalanmış. Ben nasıl bir oyunun içindeyim? Bunun sebebi nedir?
Neden bu kadar yalan? Neden? Neden? Neden?
Ay nereye kayboldu bu kız? Ekrem bir şeyler yap.
Bir de sen ara bakalım.
Osman Bey aramış.
Kemal'in yardımcısı Osman mı?
Evet.
Neden aradı ki gece gece?
Bir şeyler dönüyor ama bakalım öğreneceğiz. Merhaba Osman Bey, beni aramışsınız.
Zümrüt Hanım. Az önce de aradım ama görüşemedik. Haberiniz oldu mu bilmiyorum.
Neden haberim oldu mu?
Yeşim söylemedi mi?
Yeşim bana ne söyleyecekti?
Lale bayıldı. Hamile diye çok panikledim. Hemen sizi aradım.
Ah, nasıl? Şu anda iyi mi?
Merak etmeyin, iyi iyi.
Neredesiniz? Bu saatte şirkette mi?
Yok hayır, bizim evdeyiz.
Ne işi varsa Lale'nin orada Allah'ım.
Zümrüt Hanım, bunu telefonda konuşmasak.
Aa, pardon Osman Bey, ben hemen geliyorum. Birazdan orada olacağım. Ekrem, ben hemen hazırlanıp çıkıyorum, Osman Bey'e gidiyorum.
Zümrüt Hanım gelecek. Tamam.
Merhaba. Lale nerede? İyi mi?
İyi kızım, kendine geldi. İçeride. İçeri buyur, arka odada.
Ah Yeşim ah. Ekrem, beni soran olursa idare et lütfen.
Lale? Ne oldu sana? Neden bayıldın? Lale ne oldu söylesene. Neden bayıldın canım? Osman amca bari sen söyle. Ne oldu Lale'ye? Niye burada?
Her şey yalanmış Yeşim. Kocaman bir yalan.
Ne demek şimdi bu?
Çınar'ın aşkı, evliliğimiz, annemin söyledikleri. Her şey Yeşim. Her şey.
Sen ne diyorsun Lale? Annem konusunda şaşırmam ama Çınar'la ne oldu?
Hepsi beni kandırdı. Benimle oynadılar. Babamın ölümüne Çınarlarla annem sebep olmuş ve bunu benden sakladılar. Hem de el birliğiyle.
Lale sen ne dediğinin farkında mısın?